Herkese merhaba, F1 Özel programına hoş geldiniz. Ben Simay.
Ben Dagi.
Evet, sezonun 9. yarışı olan Kanada GP'de geçtiğimiz hafta geride bıraktık.
Evet.
Güzel bir hafta sonuydu. Sürpriz olaylar yaşandı.
Maalesef.
Evet, <laughs> arkadaş Dagi'ye göre maalesef.
Benim için maalesef.
İlk olarak Fernando Alonso ile başlayacağım ya da sıralama turlarıyla başlayayım. İlk sırada Max Verstappen vardı. İki sürpriz bir şekilde Fernando Alonso vardı.
Fernando Alonso.
Üçte Carlos Sainz. Dördüncü isim de Yunuslama sorununa rağmen Lewis Hamilton'dı.
Dördüncüyü niye bahsettiğini bir sorabilir miyim? Genelde dördüncüden bahsedilmez biliyorsun ama senin şu Lewis Hamilton <laughs> hayranlığını her yerde belirtiyor olman gerçekten takdire şayan.
<laughs> Hayranlığım. Öyle. Öyle öyle. Bunu bugün de biliyorsun üçüncü olmamız için şerefine şey taktım.
Zaten sen ve Efe dualarla üçüncü yaptınız Hamilton'ı bu arada, evet.
Vallahi ben de kim?
Deni, Efe?
Ha, Deno. Aynen aynen.
Aynen Deno, ben Deno dediğini bilmiyordum.
Deno.
<laughs> Tamam.
Erkek arkadaşım Deno'ya da selamlar.
Deno. Buradan selamlar Londra'ya. Kendisi Londra'da.
Aynen. Evet.
Yani dualarla, tweetlerle Hamilton'ı üçüncü yaptınız.
Vallahi ya. O dedi ilk üçe girecek, kesin girecek.
Ben gördüm, evet, tweet'i gördüm. Buradan da onun güzel şeyi tahmin içinde gerçekten evet, tebrikler diyoruz.
Enerjisi için. Aynen. Alonso ile başlayalım. Ne düşünüyorsun Alonso ile ilgili?
Ya Alonso resmen eski günlerindeki o şaşalı kariyerindeki o müthiş sürüşlerinden birini böyle bir resital gibi bize bir gösterdi. Ama tabii ki araç performansından bakacak olursan, yarış performansı özellikle, yani bu tek turluklu olacak işler değil. Sıralama turlarında yağmuru altında da olduğu için ki tecrübesiyle de gerçekten sıralama turlarında yaşlı kurt gerçekten yağmurda da iyi yarışan bir pilottu.
Yaşlı kurt.
Sıralama turlarındaki performansını yarışa gösteremedi.
Aynen.
O konunun arkasında kaldı.
Aynen öyle.
Zaten yarış başlayınca ilk turlarda da zaten Sainz'a geçildi.
Evet, aynen öyle.
Evet. Ya ben aslında kendisinden bir atak bekliyordum ki yarıştan önce de Verstappen'e demişti sıralama turlarından sonra, hatırlıyorsun, kendine dikkat et, atak yapacağım diye ama Verstappen çok hem araç olarak mümkün değil hem de Verstappen gerçekten çok agresif savunma yapan ve bundan hiç korkmayan bir pilot.
Evet, evet. Mümkün değil. Mümkün değil. Aynen, aynen. Bir adam. Evet, evet, evet.
Evet, Alonso hiç şans tanımadı startta.
O röportajını dinleyince Alonso'ya şey dedim. Hadi oradan. <laughs> Hani çünkü arabanın performansları belli.
Hah. Aynen öyle, aynen öyle.
Verstappen şu anda zaten bulunduğu konum belli. Alonso iyi, çok güzel. Güzel bir sıralamadan sonra hani tabii daha iyi olabilirdi ama zaten o kadar da imkan evet vermiyorduk ama gene de o pole pozisyonu sıralamasında ilk ikinci sırada olması çok çok hoşumuza gitti.
O olacağı bu kadar. Evet. Evet.
Öyle de bir durum.
Özellikle bir de motor ve güç ünitesi değişikliğinden sonra Leclerc'in son sırada başlamasına, evet.
19. sırada başlayıp 5. sıraya kadar yükselmesi de hakikaten takdire şayandı.
Ya bir de sıralama turlarına bakacak olursak Leclerc'in de 19. sıradan başlaması, bir de Sainz'ın da 3. sırada kalması burada Red Bull'un da sıralama turlarından sonra elini bayağı bir güçlendirdi. Yani Verstappen yarışa rahat başladı.
Evet. O arkadaşlar şampiyona da zaten arayı artık tamamen açtılar.
Maalesef.
Red Bull yani bitti.
Ya burada maalesef demenin adını Ferrari'den Dolayı maalesef diyorum, yoksa
Umudumuzu yitirdik. Ben umudumu yitirdim Ferrari'ye nazaran ama Red Bull zaten artık önde.
evet.
O Max Verstappen o bayrağı aldı, sallıyor, gidiyor.
Evet. Ya hem güçlü araç hem güçlü pilot var. Gerçekten o kombinasyonu iyi yakaladılar. Ve eski şaşalı günlerinden uzak bir Mercedes de var maalesef. Yani şu an açık ara önde gidiyorlar.
Evet, maalesef. Ya maalesef de değil de aslında. Şöyle o konuya da geleceğim ben ama gelmeden önce ilk tabii geçen hafta sen yoktun. Sensiz bir program yaptık <laughs> Sufi ile. Özledik ama çok özledik seni.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten o enerjin yetiyor. Her neyse Bakü'de cadde pistinde biliyorsun tekrar konuyu açacağım. Lewis Hamilton o dalgalanma sorunu yani yunuslama sorununa rağmen acayip bir bel sıkıntısı yaşadı ve Toto Wolf bütün Mercedes ya da bütün F1 camiası da buna yönelik bir artık değişikliğe gidilmesini söyledi.
Bel ağrıları. Evet. FIA da açıklama yaptı zaten bundan.
Aynen FIA'da aynen şöyle dedi. Bir değişikliğe gideceğimiz, sezon ortasında bir değişiklik, bir karar alındığını söyledi.
Yani sen de FIA'nın açıklamasından önce ben şunu da belirtmek istiyorum. Aslında burada karşı görüşler de var. Yani çünkü şöyle bir mevzu.
Red Bull tarafından.
Hem Red Bull'dan başka takım pilotlarının da ve başka takım patronlarının da bu FIA'nın açıklaması ve yaptırımına sıcak bakmadığını biliyoruz. Bunun da sebebi şu, çünkü evet şu an yeni bir araç konseptine geçildi. Gerçekten evet, ama bu yeni araç konseptine geçilmesi neredeyse 1-1,5 yıllık bir süreçti. Bununla ilgili gerekli önlemler alınabilirdi tarzı Red Bull ve Mercedes'e karşı olan takım patronları bu tarz açıklamalar yaptı. Burada iki görüş var. Bana sorarsan aslında evet, hani pilot sağlığı önemli ama ben de şu anda sezon ortasında herhangi bir değişikliğe veya yaptırıma gitmesini FIA'nın gerçekten çok gereksiz buluyorum. Senin ne düşündüğünü bilmiyorum.
Gereksiz değil aslına bakarsak. <laughs> Nasıl gereksiz olabilir?
<laughs>
Gerçekten bir sağlık sorunu var ortada. Öyle böyle değil. Evet.
Her araçta dalgalanma var ama Simay.
Alonso zaten sabit bir şekilde Hamilton ne derse desin ya da Hamilton ne yaparsa yapsın bir tersine geliyor.
Tersini mi söylüyor?
Evet, Yunuslama problemi var ama o kadar da büyütülecek bir şey değil diyen Alonso'nun yanında aynı zamanda gerçekten diğer pilotlar da Yunuslama problemine rağmen evet biz de bu konuda endişeleniyoruz sağlık tarafından diyen pilotlar da var. Ama Red Bull her zaman gibi güzel bir pazarlama yapıyor ve Mercedes'e karşı da aslında Mercedes'i protesto etmeye çalışıyor kendi akıllarınca.
Var var var.
Ben kısaca bu arada evet Red Bull deyince de bugün Helmut Marko demiş ki arkadaşlar, hemen söylüyorum.
Ne demiş bakalım Marko yine?
Lewis podyuma çıktığında araçtan inmekte hiç zorluk yaşamıyor. <laughs> Yani demek istiyor ki yani hiç çok ayıp.
Ya evet, bu tarz açıklamalara gerek yok.
İşte Red Bull'un maalesef ki
Ama Helmut Marko yıllardır böyleydi. Ya bu Ferrari ile şampiyonluk için kapıştıklarını da.
ya ama artık danışman olmuş, Red Bull'un danışmanı olmuş bir adam. Yani hani bu kadar iyi bir yerdesin sen. Artık yapma şunu. Ne zaman Mercedes'in adamları yani Toto Wolf ya da onun adamları, sağ kolları ne zaman böyle bir yorum yaptı Red Bull'a karşı? Sadece sustu. Yani bazen bazı şeyler bazı sporlarda etik olmuyor. Bence yakışmıyor. Buna da gerek yok. Zaten öndesiniz.
Belki de izledikleri strateji budur.
Bu neden olmasın?
Çirkeflik gibi. Neden olmasın?
Evet.
Gerçekten öyle.
Yani sporda bunları çünkü çok sıkça görüyoruz biliyorsun, hani bir tarafı galyana getirme amacı.
Aynen öyle. Evet ya, her zamanki gibi.
Zaten Marko'nun yaptığı, sürekli olarak yaptığı bir olay bu.
Evet. Evet, giriyor böyle pıt atıyor, geri çekiliyor.
Sataşmak. Evet. Sonra geri çekiliyor.
Horner da devam ediyor.
Orada millet kapışsın diyor.
Aynen öyle.
Evet.
Her neyse, Yunuslama problemi için FIA aynı şunu düşünüyor. Tabanla aracın arasında iki tane kol getirecek.
Hı hı.
Bu da esnemeyi azaltmak, esnememeyi aslında, esnemeyi azaltmak için. Bir de bir sensör takılacak. Bu sensör de aracın ağırlık merkezinde takılacak bu sensör.
Porpoising oranına bakacak.
Aynen öyle. Yunuslama oranına bakacak. Ne zaman bakılacak? Sıralama turlarından sonra 3 tur atacak. Yarış temposu üzerinde hızlı olan tur atacak pilotlar. Ona göre de belirli bir yani oradaki aslında dalgalanmaya bakacaklar. Ona göre bir yükselti uygulanacak.
Evet.
Bu uygulanmazsa eğer o zaman da yarış dışı kalacak. Yani yarışmayacak.
Evet.
Diskalifiye olacaklar kısacası.
Evet, burada da Helmut Marko'nun açıklaması da şeydi, onu da açalım bir de bu FIA'nın son açıklamasından sonra. Aracı zaten yükseltirseniz yunuslama azalıyor gibi bir açıklama yaptı.
Zaten that's the problem yani.
Ama o zaman araç hızlı gitmez.
<laughs> Hani anladın?
Ha, yani aynen öyle.
Zaten problem bu yani.
O zaman şey diyor, bebek sahilde araba kullanalım 30 kilometre hızla.
Aynen öyle. Ya bazen aklım almıyor. Bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Ya bunu artık Mercedes, Red Bull, Ferrari diye bakmamak lazım. Zaten bu bütün bu yani FIA'nın yaptığı bu değişiklik, sezon ortasındaki değişiklik en çok Red Bull'a yarayacak. Ya zaten arayı açmışsın. Daha da açacaksın. Bir problem yok. Tekrar bir Mercedes atmanın ya da bir atışmanın bir sonuca varmayacak şu saatten sonra.
Ben Ferrari takımının aslında porpoising olayıyla ilgili çok söylemlere girmemesine de şaşırıyorum. Çünkü Mercedes kadar yunuslama problemi yaşıyor.
Yaşıyor ama motorlarında da bence sıkıntı var.
Leclerc'in o başladı zaten ama hala büyük bir güncelleme getirmedi.
Onlar artık
Niye getirmedi anlamıyorum. Ufak güncellemeler harici büyük bir güncelleme gelmedi Ferrari'ye.
ve bir noktada böyle şey konuşmaları salmış gibi.
Evet.
Yani ben sanki bu sezonu saldım gibi hani öyle konuşuyor.
Binotto çok gerçekçi yaklaşıyor her şeye. Hani umut dağıtmamaya çalışıyor. Farkındayım ben. Hani çok iddialı söylemlere girmemeye çalışıyor. Ama bu da ne kadar doğru, o da tartışılır.
Aynen öyle.
Peki Carlos Sainz'ın yarış boyunca özellikle sanal güvenlik aracı Yuki Tsunoda bu arada yardım, imdat gibi yetişti Carlos Sainz'e, geçme imkanı tanıdı. Buradan teşekkür ediyoruz kendisine.
Yarış dışı kaldı. Aynen. Sanal
Carlos Sainz DRS mesafesinde neredeyse 6 kez yakalamasına rağmen Verstappen'i geçemedi.
Aynen öyle. Ama zaten dediğin gibi aslında orada yardım, yani yardım dediğimiz güvenlik aracı oldu. O güvenlik aracından sonra Sainz zaten öne geçti.
Hı hı. Ama pit stop'a girince yerini kaybetti.
Pit stop'a girince de yerini Verstappen'e kaybetmiş oldu ve liderliği de bu şekilde Verstappen aldı.
Orada bence yanlış pit stop Hayır, Carlos Sainz.
Bence başarılıydı. Verstappen değil mi? Verstappen mi? Aa, Carlos Sainz, çok pardon, çok pardon. Carlos Sainz aynen pite girdi.
Kalan 16 turu o tekerlerle bitirebilirdi. Bence fark kapanmazdı. Çünkü 13 saniye fark var.
Kapanabilirdi ya.
13 saniye fark.
Verstappen ya. Verstappen saçmalama, deli yani adam.
Yapma ya. Ne oluyor sen Hamilton Hamilton.
Normalde. Hayır hayır, Hayır.
<laughs> Verstappen öldü şu an, ne oluyor?
Seni de Hamilton'cı yapalım.
<laughs> Tamam, şu an Hamilton'cıyım.
Yok yok, hiç bana göre Verstappen'den portakal geliyor <laughs> yani, o yüzden kusura bakmayın ama arkadaşlar öyle. Evet ya, bu yarış Kanada yarışı sanal güvenlik aracı üzerinden giden bir yarış oldu.
Evet.
İlk Mick Schumacher işte yarış dışı kaldı, sanal güvenlik aracı girdi. Yuki Tsunoda sanal güvenlik aracı girdi. Hep bir çıkar çıkmaz aynen öyle.
Pitten çıkar çıkmaz duvara tosladı.
Stratejiler de aslında bir bakıma güzeldi ama dediğin gibi belki Carlos Sainz orada bir strateji hatası yaptılar belki de.
Ben burada Carlos Sainz'le ilgili bir şey daha söylemek istiyorum.
Doğru diyorsun.
Sezon başı sözleşmesi uzatıldığını ve geçen seneki Leclerc'e kıyasla daha iyi performansının aldatıcı olduğu bir kere daha ortaya çıktı. Aslında Carlos Sainz'ın kariyerine bakacak olursak orta seviye, yani şampiyonluğa hükmetmeyen takımlarda gerçekten birinci pilot olabilecek kıvamda ama Ferrari gibi şampiyonluğu hedefleyen takımlarda bence iş yapamayacağını en azından kanıtlamış oldu.
Evet.
İkinci pilot olarak kalır en azından şampiyonluk oynayan takımlarda.
Aynen öyle.
Yani şeyi bu kadar. Maalesef yapabilirliği bu kadar.
Maalesef.
Görüyoruz bunu.
Maalesef. Ya bence yani Binotto'nun da çok umudu yokmuş gibi geliyor bana. Bu zaten herkese de yansıyor. Bütün o fabrikadaki, bütün o çalışan Ferrari'deki herkese de yansıyor bence.
Evet.
Böyle bir umutsuz gibiler. Leclerc zaten bir acı çekiyorum, acı çekiyorum. Ya tamam da altınızdaki araç belli. Yani Mercedes aslında bir konuda çok hak veriyorum. Adamlar hiç bırakmıyor. Hep asılıyorlar.
Yani bir şey diyeceğim.
Neredelerdi? Hamilton şu an 3 oldu. Mümkün mü? Kanada'da ona tabii ki de <laughs> uğur getirdi ama
Uçan kaçan Ferrari'ye çok yakınlar. Lewis Hamilton 3 yaptı. George Russell 4 yaptı. Bu arada 9. yarışı Russell'ın Mercedes'te ve hiç ilk 5'in dışına çıkmadı ve bu serisini devam ettiriyor gerçekten.
<laughs> kaptırdı biraz Hamilton'a ama güzel, güzel, güzel.
Evet. Ya olsun, ilk defa şey olsun ama George Russell'ın performansı bence sezon başından beri takdire şayan gerçekten.
Biz sen olmadığın hafta Suphi ile, yani geçen hafta benle Suphi şey yaptık, tahminde bulunduk. İkimizin de çöp. <laughs> Hiç onu artık açmıyorum bile.
Ya Fernando Alonso bütün tahminleri mahvetti zaten.
Mahvetti, aynen öyle mahvetti. Şöyle ki bir sonraki yarış 1-3 Temmuz arasında Britanya'da olacak, Silverstone'da.
Silverstone'da. Şimdi sen kesin Silverstone diye, bakın şimdiden söylüyorum, biraz da kendime söylüyorum. Hamilton'a bir demezse ben de bir şey bilmiyorum.
Ya ama bence olabilir ya.
<laughs> Bakın, bakın.
<laughs> Neden biliyor musun? Yunus ama şimdi evet Kanada'dan sonra bu arada olacak bu kural, sezonun değişikliği Kanada'dan sonraki yani Silverstone'da olacak. Bu işte biz 3 yarış turu atılacak, ondan sonra işte yükselme olacak. Bütün sorunları aslında orada bir bakmış olacağız. Bence Mercedes burada büyük hamleyi yapabilir gibi geliyor yani.
Bence boncuk dağıtıyorsun. Mavi boncuk dağıtıyorsun.
Hay saçmalama.
Hiç inanmıyorum böyle bir şey olacağına.
Saçmalama.
Bence
Şimdi iki kol takılıyormuş ya.
hı.
Tek kol takmış Mercedes normalde. Tek kol tutturmuş.
Hatta Mercedes tek kola falan ekstra turbo da takacak değil mi böyle hızlanmak için?
<laughs>
<laughs> Senin söylemlerine bakarsak böyle bir şeyler var.
Tek kol takmış ama diskalifiye olmakta, yani o ikinci kolu Yani bu Yunus'un probleminden sonra tek kol yapıyor.
Hı. Hı hı.
Fakat o ikinci kolu takmıyor. Hani şey olur diye, diğer takımlardan problem çıkar diye.
Hı hı.
Ondan sonra da yani FIA'nın böyle bir değişikliğinden sonra ben iki kol taktıktan sonra aracın tamamen değişeceğine inanıyorum. Evet, hani belki Max Verstappen'i şu an ona yaklaşamaz belki ne Russell ne de Hamilton ama en azından seneye için yani 2023 sezonu için iyi bir başlangıç olur.
Seneye dede oluyor artık daha. Seneye bırakmaz mı?
<laughs> Saçmalama artık. 8 yani o şampiyonluğu alana kadar bırakmaz.
Buradan Hamilton'a sesleniyorum. Yol yakınken bırak dede, yeter. Gerçekten. Bir de
Ya benim yanımda bir de utanmıyorsun dede demeye ya.
adamın şapkasını takıyorum.
İnanamıyorum sana. Evet ya, gerçekten inanamıyorum sana. Her neyse.
Ama gerçekten şöyle bir şey var.
Silverstone geçişleri arkadaşlar, <laughs> geçişlere izin veren, hızlı ve yavaş virajları içinde bulunduran ve gerçekten çok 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 güzel bir pist. En eski pist 1950 yılından beri F1 dünyasına girmiş olan bir pist. Yani aslında Formula 1'in ilk yarışı.
Bence Ferrari için de biçilmiş bir kaftan bence pist.
Ferrari mi? Ya evet, geçişleri var ama bence Mercedes için de öyle.
Ferrari için. Hızlı yavaş virajları var.
Tahmin yap.
Ha doğru.
<laughs> Ya bugün <laughs> bak yeter, hastayım zaten.
<laughs> Tamam, hiçbir şey söylemiyorum.
<laughs> Bana bulaşma.
Evet, tahmin yapalım.
18 virajı var. Arkadaşlar 52 tur. Tahminlerde bulunacağız. O zaman beyefendi senden başlayalım.
Ben bir Leclerc diyorum.
Bir Leclerc diyorsun.
2 Max Verstappen diyorum.
Leclerc <laughs> diyeni.
3 de Sergio Perez diyorum.
Gerçekten.
Evet. Bir Leclerc bence acısını çıkaracaklar. Hatta bir iddiada bulunacağım. 9 yarıştır ilk 5'e giren George Russell Silverstone'da ilk 5'e giremeyecek. En azından bunda netim. Bakalım yarıştan sonraki programda bunu göreceğiz. Sen ne diyorsun Simay?
Ben ne diyorum?
1 Hamilton, 2 Hamilton'ın oğlu, <laughs> Hamilton'ın torunu.
<laughs> Çok ayıp ediyorsun şu anda.
<laughs> Sendeyiz, evet. <clears throat>
Suphi sen de düşün. Sana da soracağım.
Abi sen ne düşün? İlk 3 ne oldu sence? Verstappen, Hamilton, Russell.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi Hamilton'ı niye 2'ye koyduğunu sorabilir miyim?
Olabilir. Niye koyulması? Ama ben artık <laughs> alırım yani.
<laughs>
Olmaz ki böyle bir şey ya.
Tamam.
Allah Allah arkadaşlar.
Supi de Max Verstappen dedi. İkinci sıraya Hamilton'ı koydu. 3'te Russell'ı koydu.
Yalnız olabilir ya. Bir Hamilton değil. <laughs> Bir Verstappen. İki Hamilton. Leclerc.
Anladım. Tabii efendim.
Çok da inanamadım ama şu anda.
Okey. Ben bir şeyden emin olarak söyledim az önce. Yine Russell bence ilk 5'e giremeyecek.
Russell demedim zaten ya.
Yok yok, kendim için söylüyorum.
Ha tamam.
Okey. Tahminlerimiz bu yönde. Gerçekten Kanada'da güzel sıralamalar boyunca yağışlı, yarış boyunca da gerçekten sürprizli ve 3 yıldır da Kanada GP'de yoktuk.
Farklı. Yoktu. Evet.
Pandemiden dolayı 3 yıl sonra da yeniden Kanada GP'ye de kavuştuk.
Aynen.
Güzel bir yarış oldu. Red Bull arayı açmaya devam etti. Perez'in DNF'i Red Bull'a çok kan kaybettirmedi. Çünkü Max Verstappen'in zaferiyle kurtardılar bunu.
Hı hı.
En azından günün pilotu seçilen Leclerc birazcık olsun Ferrari ve fanlarına, tifosiye umut dağıttı.
Bu güzel programda beni konuk ettiği için <laughs> Simo'ya tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum.
<laughs> Bir dakika, pilotlar şampiyonasına geleceğim.
Aa, onu atladım.
Dur dur, ben hemen giriyorum oraya.
<laughs> Hadi sen puanları say.
<laughs> Max Verstappen 175.
Ben direkt kapatıp eve gidesim geldi, evet.
Kapatıp gidecek. Ben hastayım diye yapıyor. Rahatsızım bugün de.
Geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol canısı. Max Verstappen 175, Sergio Perez 129, Charles Leclerc 126 puanda. Takımlarda Red Bull 304, Ferrari 228, Mercedes 188.
İyi, yine iyi puan almış Mercedes.
Evet.
Helal olsun.
Evet, yakın yakın.
Evet.
Evet.
Hamilton dede çalışıyor son haftalarda.
Allah Allah. Arkadaşlar, bir sonraki yarış Silverstone'da 1-3 Temmuz sonrası görüşmek üzere.
Ve müjdemi vermek isterim.
Ver.
Haftaya oyun videosuyla geliyoruz. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.